Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ramazan'a ulaşmanın verdiği sevinçle Rabbimize hamd ediyor, sevgili Peygamberimize salat ve selam ediyoruz. Rabbim bizleri bu Ramazan'dan en güzel şekilde istifade edenlerden eylesin. Rabbim bizleri evvelinde rahmete nail olanlardan, ortasında mağfirete uğrayanlardan, sonunda da inşallah cehennemden azat olan kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, KUR'AN-I KERİM'İ DİĞER KUTSAL KİTAPLARDAN AYIRAN özellikler nelerdir? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail aracılığıyla Arapça olarak indirilen ve bize kadar hiçbir değişikliğe uğramaksızın tevatür yoluyla gelen KUR'AN-I KERİM'İ DİĞER KUTSAL KİTAPLARDAN AYIRAN birçok özellikten bahsedilebilir. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail aracılığıyla Arapça olarak indirilen ve bize kadar tevatür yoluyla gelen Kur'an'ı diğer kutsal kitaplardan ayıran ve eşsiz kılan özelliklerin başlıcaları şunlardır kıymetli kardeşlerim. Birincisi, KUR'AN-I KERİM'İN hem lafzı yani ifadeleri hem içeriği mucizedir. İkincisi, KUR'AN-I KERİM kolayca ezberlenebilir karakterdedir. Nitekim tarih boyunca yüz binlerce insan onu ezberlemiştir. Üçüncüsü, o Peygamberimize diğer kutsal kitaplarda olduğu gibi toptan değil, zamanın ve olayların akışına göre ayetler ve sureler halinde indirilmiştir kıymetli kardeşlerim. Dördüncüsü, Kur'an en son kutsal kitaptır ve ondan sonra başka bir ilahi kitap gelmeyecektir. Getirdiği hükümler ve bunların geçerliliği kıymetli kardeşlerim kıyamete kadar sürecektir. Beşincisi, Kur'an bize kadar hiç bozulmaya ve değiştirilmeye uğramadan gelmiş, kıyamete kadar aynı şekilde öyle kalacaktır. Altıncısı, o Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamber olduğunu gösteren mucizelerin en büyüğü ve sürekli olanıdır.
Yedincisi, Kur'an'ın kapsadığı yüce gerçekler kıyamete kadar bütün insanların ve çağların ihtiyacını karşılayacak değerdedir. Bilimin ve aklın ondaki gerçeklerde çelişki bulacağı bir zaman gelmesi düşünülemez kıymetli kardeşlerim. Sekizincisi, Kur'an'ın bir başka üstünlüğü kolayca ezberlenebilmesidir. Bu özellik tarihte hiçbir kitaba nasip olmamıştır kıymetli müminler. Dokuzuncusu, Kur'an aynı zamanda başka din mensupları arasındaki ihtilafları çözüme kavuşturacak bir özelliğe sahiptir. Kıymetli kardeşlerim, bu ve buna benzer Kur'an'ın birçok özellikleri vardır diğer kutsal kitaplardan onu ayıran. Aziz kardeşlerim, KUR'AN-I Kerim kaç senede indirilmiştir? KUR'AN-I Kerim Allahu Teala'dan Hazreti Peygamber'e Cebrail aracılığıyla ve vahiy yoluyla indirilmiştir. Kolay ezberlenebilmesi, kısa zamanda etrafa yayılması, manasının kolaylıkla anlaşılması, zihinlerde ve akıllarda derece derece bir gelişme ve alıştırma sağlaması, inançların ve değer yargılarının yavaş yavaş güçlenip kökleşmesi ve benzeri sebeplerle o bir defada toptan indirilmemiş, yaklaşık olarak 23 senede bölümler halinde indirilmiştir. Yüce Allah Kur'an'ın bir defada toptan indirilmeyişinin sebebini şöyle açıklamaktadır kıymetli kardeşlerim. <clears throat> El-Furkan suresinin 32. ayetinde inkar edenler Kur'an ona bir defa toptan indirilmeli değil miydi dediler. Biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle yaptık ve onu tane tane okuduk. Ayetler doğrudan doğruya indiği gibi kıymetli kardeşlerim çoğunlukla meydana gelen bir olayın hemen sonrasında olayı çözümlemek ve sorulan soruları cevaplamak için inerdi ki ayetin inmesine sebep olan olay veya soruya sebebi nüzül, iniş sebebi denilir. Kıymetli kardeşlerim, KUR'AN-I Kerim kendisinin bir ayette Ramazan ayında, bir başka ayette mübarek bir gecede, bir diğerinde ise Kadir Gecesi'nde inmeye başladığını haber vermektedir. Kadir Gecesi'nin kıymetli kardeşlerim Ramazan ayında mübarek bir gece olduğu göz önünde tutulursa ayetler arasında bir çelişkinin de bulunmadığı anlaşılacaktır. Aziz kardeşlerim, <clears throat> KUR'AN-I Kerim neden parça parça olarak indirilmiştir? Ayetlerin küme küme ayrılmasının nedeni kitabın muhataplarına inmesi esnasında ya da günümüz okuyucusuna aralıkla mesaj vermesi içindir. Bunu şöyle düşünebiliriz. İlkokul, ortaokul, lise, akademik seviyede zamanla bir konu hakkında bilgi edinmeye benzetmek mümkündür. Böylece ilk Müslümanlar, özellikle Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vahyi yaşayarak kısım kısım tebliğ etmiştir. Aziz kardeşlerim, KUR'AN-I Kerim hangi konulardan bahseder? KUR'AN-I Kerim temel itibariyle muhterem kardeşlerim şu konulardan bahseder. Birincisi itikat, yani Allah'a, peygamberlere, meleklere, kitaplara, kaza ve kadere, ahiret inancına ait çeşitli konulardan bahseder. İkincisi ibadetler, namaz, oruç, hac, zekat ve benzeri ibadetlere ait konulardan bahseder. Üçüncüsü muamelat. İnsanlar arası ilişkilerin esasları alışveriş, emanet, bağış, vasiyet, miras, aile hayatı, nikah ve boşanma gibi kişiyi ve toplumu ilgilendiren konulardan bahseder. Dördüncüsü ukubat, yani cezalardan bahseder. Toplumun düzenini bozan, insan hakları ve yasakları çiğneyen kişilere verilecek cezalarla ilgili konulardan bahseder. Beşincisi aziz kardeşlerim, <clears throat> adab ve ahlaktan bahseder. Dünya ve ahiret mutluluğunu sağlayan anne ve babaya hürmet, insanlara iyi geçinme, iyiliği emretme, kötülükten sakındırma, adalet, doğruluk, alçak gönüllülük, merhamet, sevgi gibi ahlaki konulardan bahseder. Altıncısı tavsiyeler ve nasihatlerden bahseder. Dünyanın imtihan yurdu olduğunu, nasıl hayatın, asıl hayatın kıymetli kardeşlerim, ahiret hayatı olduğunu, ona göre hareket edilmesi gerektiğini tavsiye eden konulardan bahseder. Yedincisi vaat ve vaidden bahseder. Yani emirlere uyup yasaklarından kaçınanların karşılığının cennet olduğu, uymayanların da ise cehennem olduğunu anlatan konulardan bahseder. Sekizincisi aziz kardeşlerim, kıssalar ve ibretlik olaylardan bahseder. Kur'an, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan, Hazreti Yunus, Hazreti İbrahim gibi pek çok kıssa ve bunlardan çıkarılacak dersler anlatılır.
Dokuzuncusu kıymetli kardeşlerim, dualardan bahseder. İnsanın yapacağı işlerde Allah'a nasıl yalvarması, ne şekilde istemesi gerektiğini anlatan dua örnekleri. <coughs> Onuncusu aziz kardeşlerim, ilmi hakikatlerden bahseder. Allah düşünmeyi, araştırmayı teşvik etmekte, yüzlerce ayette buna sevk etmektedir kıymetli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, KUR'AN-I Kerim'in kitap haline gelmesinin sebepleri nedir kıymetli kardeşlerim? Niçin kitap haline getirilmiştir? Aziz kardeşlerim, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefat etmiş olması birinci sebep, kurraların savaşlarda şehit düşmesi, yalancı peygamberlerin ortaya çıkması, Yemame Savaşı'nda 70 tane hafızın şehit olması, KUR'AN-I Kerim'in en önemli özelliklerinden olan değişmemişliğinin korumak, KUR'AN-I Kerim'in yazılı olduğu malzemeyi koruma güçlülüğü, <clears throat> Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra geride birçok insan kalmıştır. Yemame Savaşı'nda 70 sahabenin vefat etmesiyle Kur'an'ın tehlike altına girebileceği düşünülmüştür. Kur'an'ı ezberlemekle ve korumakla yükümlü olan kişilerin savaşlarda şehit düşmesinden dolayı Zeyd bin Sabit başkanlığında kurulan komisyonda Kur'an kitap haline getirilmiştir kıymetli kardeşlerim. Anlaşılacağı üzere Kur'an'ı akıllarda tutarak bozulmaması için görevlendirilen kişiler savaşlarda şehit düşmekteydi. Bunun önlenmesi için Kur'an kitap haline getirilerek koruma altına alınmıştır. Bir diğer sebebi kitabın dünyanın dört bir tarafına ulaştırılarak İslam dininin yayılması sağlanmıştır, sağlanmaktadır kıymetli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, televizyon veya CD'den, radyodan mukabele dinlemek ile hatim yapılmış olur mu? Hatim, Kur'an'ın başından sonuna kadar Arapça olarak okunarak bitirilmesidir kıymetli kardeşlerim. Televizyon veya CD'den okunan bir mukabeleyi takip etmek veya dinlemek sevaptır. Ancak bu durumda kişi okunan mukabeleyi sadece dinlemekle yetinirse hatim sevabı alır. Hatim yapmış olmak için kıymetli kardeşlerim, Kur'an'ın bizzat tilavet edilmesi, okunması gerekir.